Yapıyorsun Onur Miraç? Harç mı yaptın? Aa, inşaat var burada. Bakın bir tane burada küçük bir dozer var. Burada bir ayağının ucunda bir kepçe var anneciğim. Onu da al bakalım.
Evet.
Bir de şimdi kim geliyor? Bir kamyon geliyor. Kulaklı bir kamyon geliyor. Jşt. Anneciğim ona yükle. Harcı burada da bak bir damperli bir kamyon geldi ama Onur Miraç bu ya çamura batarsa ne yapacağız burada? Hii, Onur Miraç bir tane de polis jipi geldi. Polis jipi neden geldi anneciğim?
Bilmiyorum.
Aa, çünkü burada tehlikeli bir inşaat alanı var. Ben gözlem yapmak zorundayım. O yüzden araziye uygun olan polis jipiyle geldik.
Aa, polis, polis şefi sen, ben senin neden geldiğini anladım. Burası inşaat alanı ya. Başka araba, bu, buraya başka kamyonetler, arabalar gelmesin diye geldi.
Evet, buraya başkaları gelmesin diye. Doldur anneciğim kürekli. Küreğinle doldur. Al büyük küreğini. Ama bak kepçeler batıyor. Buradaki <gasps> İmdat! İmdat! Anneciğim bu küçükler de saplandı. Ah, Onur Miraç'ın büyük kamyonu da saplandı. Dur bakalım dolduralım. Bir ağırlık koyalım bakalım içine bakın. Allah, Onur Miraç bak dolduruyorum anneciğim. Ah, kurtuldu. Bakayım şöyle yapayım mı anneciğim? Ben bu çamurda olan tekerlerin olduğu yerleri açayım sana, kurtar arabanı.
Durun, durun, durun.
Küçük dozerleri de kurtaralım.
Ben o şeyi hallederim.
Aa bakın dozer küçücük ama dozer işte ne kadar güçlü. Küçük bile olsa çok güçlü. Bakalım anneciğim.
Şimdi ben yıkanmaya gidiyorum. Görüşürüz.
Nereye götürüyorsun onu? Aa, öyle yıkanır mı canım dozer?
Nasıl yıkanır?
Aa, yıkadın gerçekten de. Bakalım, göster bakalım bize nasıl oldu. Hii, dozer tertemiz oldu. Biz de bakalım burada. Başka neler var? Kamyon doldun mu? Hayır, birazcık daha dolmam gerekiyor. Tamam. Hadi gel seni dolduralım. Bakın. Hop. İşte gidiyor. Bakalım nasıl gidecek. Aa, çok zorlanıyorum. Buralar çok çamur olmuş. Şöyle geri geri gideyim. Çek. Çek. Of, çok zor. Çek. Ay bakar mısınız suratına? Ne kadar zorlanıyor. Çek. Çek. Ah, işte şimdi çıktım. Yaşasın. Oldu. Sen ne yapıyorsun burada? Küçük bir kepçe var burada. Bakar mısınız? Küçük kepçe de çalışıyor. Aa, küçük kepçe. Ben burada battım ya. Kurtarılmaya ihtiyacım var. Çıkamıyorum. Ah, işte dozer sana yardıma geliyor. Dozer bakar mısınız? Pırıl pırıl olmuş. Yıkanmış da. Anneciğim bu kepçeyi kurtarır mısın? Çamura saplandı. Yoksa Bay Çekici'yi çağıracağım. Bay Çekici. Bay Çekici.
Geliyor musun Bay Çekici? Anneciğim Bay Çekici ile kurtaralım mı? Hadi sen onu bunun üstüne yükle. Oradan kurtarırsan olur bence. Aa, çok zor ya. Bu kadar kötü bir alanda neden çalışıyorsunuz? Çok yağmur yağmıştı. Her yer çok kötü olmuş. Evet, hadi ben de yardım edeyim. Ben de seni çekeyim Bay Çekici. Beraber kurtaralım. Bunu buraya takalım. İşte oldu. İkisini birbirine bağladık.
Anne. Bak dozer ne kadar çalıştı, ne kadar ne kadar ne kadar oldu.
Of, dozer yine bakar mısınız? Her yeri çamur oldu. Ama kepçe artık tepe taklak döndü. Kepçe, hemen bu duruma el atmalıyım. Ah, polis jipi de geldi. Şimdi ben seni kurtaracağım küçük kepçe. Ah, çok zorlanıyoruz. Aa, Onur Miraç bakar mısın?
Polis tipi!
Kurtar. Aa, kurtuldu.
Polis tipi! Polis tipi gelir misin iki dakika bak ne kadar kirli oldum.
Ay evet, seni de kurtaracağım.
Polis tipi!
Dur, bunu kurtardık. Hemen buraya yükleyelim anneciğim. Küçük kepçe, bir daha böyle alanlarda sakın sen çalışma. Büyük kepçeler gelsin. Hadi bakalım polis jipi.
Bak ne kadar kirli oldum.
Gel bakalım. Küçük dozeri de kurtaralım. Ah, küçük dozeri kurtar bakalım.
Ben
Anneciğim işte kurtarıyorum. Aa, olamaz. Saplanmışsın çok. Hadi kurtaralım anneciğim onu da. Onur Miraç koy buraya. Aa, Onur Miraç bunu tamamen ne yaptı? Hadi biz o zaman bunu kurtaralım. Bakar mısınız? Böyle bunu böyle birbirine bağlamıştık. Hadi bakalım. Hoppa. Ah, hepsi bir çektik. Aa, çekici ge- tekrardan geriye kaçtı. Gel bakalım. Sen git bakalım kulaklı araba. Sen de gel Bay Çekici. Sen de gel polis jipi. İşte oldu. Bütün arabalar burada. Kepçe de yıkanmaya gitti. İşte hazır. El salla. Aa, Onur Miraç iyice işi oyuna döndürdü. Görüşürüz arkadaşlar.